Koronavirüsü duydunuz mu?
<laughs> Duydum mu? <laughs> Gibi. Hani kaynatalım mı yoksa? Tabii ki canım. <laughs> Yani duymaz mıyız? Avrupa, İtalya, Fransa.
Önleminiz var mı?
Var mı? Var.
Nedir önleminiz?
Bir dakika göstereyim sana.
Kolonya, limon kolonya.
Oldu mu?
Oldu.
<laughs> Ee, geçen gün bu, bu pis hani insanları Çinlerde, Japonlar hani öyle. Biz güçlü bağım, bağlılık, bağımlılık hepsi ekonomiye bağlı. <laughs> Bir şeyde.
Koronavirüs duydunuz mu hiç?
Evet, duyduk.
Önlem alıyor musunuz bu virüse karşı?
Tedbir olarak bir şey almadık ama maskelerimiz hazır.
Başladık mı?
Korona mı oldunuz?
Ben aslında koronayım.
Korona mısın?
<laughs> Sen hiç korona gördün mü ya?
Koronalar genelde çekik oluyor. Ben her gördüğüm tatar matar korona diye uzaklaşıyorum zaten. <laughs> Bunu da çok sevdim. Koronaya karşı mikrofonu da koruyorsunuz.
Koronavirüsü duydunuz mu?
Duydum.
Önlem alıyor musunuz?
Önlem alıyorum. Tokalaşmamaya, yakın temas kurmamaya. Maskemiz varsa maskemizi takıyoruz.
Diyelim ki o maskelerden elinizde bir tane kaldı. Kime verirsiniz o maskeyi?
Eşime veririm ya da anneme verirdim. Öleceksek de eşimle beraber ölürüz. O şekilde kurtaralım.
Bu fotoğraftaki hayvanı hiç gördünüz mü?
Hayır.
Pangolin adı.
Kirpiye benziyor.
Kirpi. <laughs> Alakası yok. Bir virüsten bahsediliyor, koronavirüs. Bu hayvandan çıktı diyorlar.
Değişik.
Koronavirüs hakkında neler biliyorsunuz?
Çorbasını yapmışlar. Sonra insanlardan insanlara bulaşmış.
Koronavirüs karşına çıktı, ona ne dersin?
Eski kocama ne söylediysem aynılarını söylerim.
Ne demiştiniz ki?
Belanı versin.
Koronavirüsü duydun mu?
Duydum.
Karşınıza çıksa ona ne dersin?
Allah belanı versin.
Kendimi öldürürüm.
Niye? Zaten o öldürüyor yani. Allah korusun ama diyelim ki bu virüs size bulaştı. Bunu yenmenin de tek yolu dediler ki yarasa çorbası içmek, içer miydi?
Ölürüm daha iyi.
Koronavirüsü duydunuz mu?
Duydum.
Bir önlem alıyor musun?
Tabii ki alıyorum. Paça çorbası içiyorum. Elimi sık sık yıkıyorum. Kolonya kullanıyorum. Her yeri dezenfekte yapıyorum. Allah bizi korusun diyorum.
Ay bir saniye ya, ben hep unutuyorum. Arkadaşlar risk grubundayım ben.
Ben koronavirüslüyüm zaten.
Koronavirüsü duydunuz mu?
Duyduk.
Karşımıza dikilse ona ne derdiniz?
Bana bulaşmaz diye düşünüyorum.
Beni yanına al. Ben direkt bunu derim. Değişiklik olsun, aksiyon gelsin. E ne bileyim hastanede falan vebalı gibi. Şu an ben korona olsam herkes bana bakar. Bu bir ayrıcalık yani.